Merhabalar. Bugün çok uzun bir aradan sonra yeniden evimde video çekeceğim ve yeni evimde de ilk videom olacak bu. O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım arka planı beğenirsiniz. Şimdi bugün sizlere hem Kore'den hem de Tayland'dan yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Tayland'dan yaptığım alışverişi zaten oraya gitmiş olduğum için ben yaptım. Kore'dekini online alışveriş sistemiyle aldım. Hepsinden böyle toplu bir şekilde uzak doğu alışverişim olarak bahsedeceğim şimdi sizlere. Önce alıştığımız markalardan, bildiğimiz markalardan başlıyorum. Sephora'dan çok küçük bir alışverişim oldu. Bir tane Too Faced Better Than Sex maskara aldım. Bunu ben daha önce hiç denemedim. Dünyanın en meşhur maskaralarından bir tanesi ama ben daha önce hiç kullanmamıştım. Orada denk gelince de bir alayım, bir şans vereyim istedim. Bir de Kat Von D'nin makyaj sabitleme spreylerinden mini boyunu aldım. Bunu hem yanımda taşıması rahat olur hem seyahatlerde kullanırım diye düşündüm aslında. Çünkü özellikle böyle seyahatlere çıktığım zaman bu mini boyların ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha anlıyorum. O yüzden böyle küçük boyunu bulmuşken bunu aldım. Bunlar için ne kadar ödedim? Toplamda 1567 baht, Tayland bahtı, yani 156 lira gibi bir para ödedim bunlar için. Sonra tabii ki oranın yerel kozmetik mağazalarından birine girdim ve çok kalabalık bir alışveriş yaptım gerçekten. Yine önce nispeten daha bildiğimiz ürünlerle başlamak istiyorum. Şöyle ki bu Simple temizleme mendillerini mutlaka görmüşsünüzdür. Bunlar piyasadaki birçok temizleme mendiline göre çok daha ıslak yapıda ve cildi hiç tahriş etmeden hassas ciltlere de uygun formülasyonuyla makyajı çok kolay temizleyen, çok güzel temizleyen mendiller. Bir tanesini orada açıp kullanmaya başladım zaten. Suları bile aslında biraz koktuğu için öncesinde bir bununla silip sonra yine yüzümü yıkayıp bazen yine üzerinden bununla silip falan böyle karma bir cilt bakım rutini oluşturdum ondan. Bunları bulmuşken oradan bunları da aldım. Sonra tabii ki Uzak Doğu'nun meşhur kağıt maskelerinden aldım şöyle birkaç tane. Şunun hakkında hiçbir fikrim yok. Ha, varmış. Tamam, arkada İngilizcesi yazıyormuş. Bu beyazlatıcı özellikle olan maske. Biliyorsunuz Uzak Doğuların beyaz cilde beyazlatmaya ne kadar meraklı olduğunu. Böyle iki tane beyazlatıcı maskem var. Sonra aydınlatıcı bir maskem ve yağ kontrol sağlayacak iki tane maskem var. Bunlardan birer tane aldım. Sonra devam ediyorum. Çok enteresan bir ürün gördüm orada. Şunlar. Bunlar pudra formda ürünler. Pond's diye bir markanın yüz pudraları ve olayları şu aslında, bunlar güneş koruyucu pudralar. Yani makyajınızı bitirdikten sonra yüzünüzü bunlarla pudralıyorsunuz ve güneş koruyucu sürmüş oluyorsunuz aslında. Çok hoşuma gitti. Bunları çok merak ediyorum. Hiçbirini kullanmadım daha. Sonra Boots'a girdim. Her yerde Boots vardı. Gerçekten yani her sokakta, her caddede bir sürü Boots vardı. Boots'tan Pimsupa deodorant pudrasını aldım. Pudra formda bir deodorant bu. Daha önce bu formülasyonda bir pudra deodorant kullanmamıştım. O yüzden bunu görünce bunu da denemek istedim. Bunun da fiyatı 25 lira gibi bir şeydi TL olarak. 25 TL'ye falan denk geliyordu. Bunu denemek için aldım. Sonra diş beyazlatma olayına çok takılmış durumdalar onlar. Ve her yerde böyle diş beyazlatıcı ürünler var. Ben de bulmuşken şöyle iki tane diş beyazlatıcı, ne denir? Pasta mı denir bunlara? Onlardan aldım. Bunlardan bir tanesi mangostin meyvesi içeriyor. Diğeri biraz daha karma. Karanfil var, bir takım otlar, bir şeyler var. İngilizce olarak yazmamışlar üstlerine. O yüzden bilmiyorum. Herbal diye geçiyor. Böyle iki tane diş beyazlatıcı pasta aldım. Oraya kadar gitmişken tabii ki yağ kontrol mendillerinden ve oraya özgü olanlarından, kendi markalarından yağ kontrol mendillerinden aldım. Bunları ben çok fazla kullanıyorum. Özellikle yazın böyle sürekli çantamda bulunduruyorum ve çok sık kullanıyorum. Bunun da mesela fiyatı 79 baht diyor. Yani 7.9 TL, 8 TL gibi düşünün bunu. Bu da aynı şekildeydi. 8'er liraya bunları aldım. Ve tabii ki Tiger Balm'lar. Oranın kendine has, meşhur şifa merhemi gibi düşünebilirsiniz. Bizdeki Vicks gibi bayağı yoğun bir mentol kokusu var. Ama çok net söyleyebilirim. Gerçekten ağrıları, özellikle hem kas hem eklem ağrılarını, hem de böyle yara yanık izlerini gerçekten böyle ışık hızıyla tedavi ediyor. Hakikaten öyle bir özelliği var. Her yerde satılıyor. Yani onlara özgü bir şey olduğu için çok yaygındı. Ve yani her satış noktasından bir Tiger Balm aldım diyebilirim böyle ve bir koli Tiger Balm'la döndüm gerçekten. Çünkü bence hediye için çok güzel bir fikir yani oraya özgü bir şey olduğu için. Böyle bir sürü Tiger Balm aldım. Bunlar böyle iki tanesi. Yarısını dağıttım bile çoktan. Aa, çok güzel bir şey aldım. Çok güzel bir şey buldum gerçekten. Bu yine onların kendi markalarından bir tanesi. Aslında Avustralya'nın markasıymış galiba ama orada o kadar çok satılıyor ki bundan. Çay ağacı içerikli akne jeli bunlar. Bundan önce bir tane aldım. Hatta böyle şuramda küçük bir sivilce çıkıyordu. Akşam sürdüm, sabah onun yok olduğunu gördüğüm zaman ertesi gün gidip birkaç tane daha aldım. Bu da 237 bahtmış. Yani 23.7, işte 24 TL gibi bir fiyatı var bunun da. Sonra bir iki tane böyle ufak tefek kozmetik bir şeyleri aldım. Ve burada şu an göremediğim bir şeylerimin daha olması gerekiyor sanki ama biliyorum ki onlar sizin için hazırladığım pakette. Bir tane maskara aldım. Bir tane de 8 saat kalıcı olduğunu iddia ettiği waterproof bir allık aldım. Bu böyle Asyalılarda şey vardır ya, bebek pembesi, toz pembesi yanak. O yüzden öyle bir renk tercih ettim. Yoksa ben olsam normalde daha turuncu ya da daha kahvemsi bir şey alırdım ama hani oradan böyle bir şey alıyorken daha oraya uygun olsun istedim. Bir de şöyle bir maskara aldım. Bu da son zamanlarda orada çok satan maskaralardan bir tanesiymiş.
Bu arada bu ürünleri toplarken genelde şeye dikkat ettim. Yani her girdiğim kozmetik mağazasında şunu sordum. En popüler ürünleriniz neler? Yani son zamanlarda burada en çok satan ürünleriniz, yok satan ürünleriniz neler dedim. Bestsellerlarını sordum yani. Ve neler gösterdilerse pıt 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 hiç tartışmadan kendimi teslim ederek hepsini topladım, aldım. Tayland'da ekonomik durumdan birazcık bahsedeyim. Şöyleydi. Bloglarda okuduğumda hep işte Tayland çok ucuz, inanılmaz ucuz, aman tanrım işte orada zengin sayılabilirsiniz kendi gittiğiniz parayla falan gibi böyle bir şeyler yazıyor. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Bence TL ile arasında hiçbir fark yok. Yani şeyden bahsetmiyorum, parayı çevirmekten bahsetmiyorum. Yani işte 500 baht 50 TL ediyor. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman wow diyebilirsiniz ama hep bu yanılgıya düşülüyor. Böyle işte onların parası bizim paramızın şu kadar da şu kadarıymış. Aa o zaman çok şanslıyız falan. Öyle bakmamak lazım yurt dışında bir yere giderken. Parayı çevirdikten sonra oradaki yani birimden ziyade satış fiyatlarına biraz dikkat etmek lazım. Mesela yemekler, bir porsiyon yemek, bir öğün yemek, ortalama bir yemekten bahsediyorum. Sokakta zaten çok bizim yiyebileceğimiz gibi bir şey yoktu açıkçası. Bizim kültürümüze zaten hiç uygun değil ama orada böyle rahat yiyebileceğiniz sokak yemekleri pek yoktu. O yüzden mecburen böyle restoranlara falan gidiyorsunuz. Ve ortalama bir yemek 20 TL gibi düşünün. Yani burayla çok da bir farkı yok bence açıkçası. O yüzden harcadığınız para da kafa kafaya geliyor. Su pahalıydı mesela orada. Su 5 TL, 6 TL gibi satılıyor. Sonrasında yol kesinlikle pahalı. Ulaşım çok pahalı. Zaten turist gördükleri zaman böyle fiyatlar bir anda 6-7 katı oluyor. Şaka yapmıyorum. Gerçekten 6-7 katı oluyor. Pazarlık payı var her zaman. Ama zaten 6-7 katına çıkarıyorlar. Pazarlık yapıyorsunuz, işte 4 katına kadar iniyorlar aslında. <laughs> Yine kazıklanıyorsunuz, yine kazıklanıyorsunuz yani. Başka türlüsü mümkün değil gerçekten. Onun dışında benim gördüğüm Tayland'da ucuz olan tek şey giyimdi. Ama böyle şeyden bahsediyorum. Mağazalardan değil de sokaklarda satılan kıyafetlerden bahsediyorum. Ben oradan birazcık alışveriş yaptım. Onları göstereyim size. Khao San Road şöyle bir yer. İstiklal Caddesi gibi hayal edin. Trafiğe kapalı bir alan ve komple sağlı sollu yol boyu hem işte yemek yerleri var, yolda zaten sokak satıcıları var, aralarda barlar var, tatucular var, kıyafet satan yerler var, işte marketler var falan, böyle inanılmaz karma ve çok kalabalık bir yer hayal edin. Gece canlanan bir yer burası. Oradaki bir butikten şöyle bir şort aldım. Kıyafetler gerçekten çok ucuzdu. Bu üzeri filli falan böyle hani oraya özgü bir şey olduğu için böyle bir şort almak istedim. Bunu Şaka yapmıyorum. Hazır mısınız? 10 ya da 12 TL'ye aldım. Ama ondan daha iyi bir alışverişim oldu. Şöyle bir şort aldım. Bu beyaz işlemeli. Bunu çok daha rahat kullanabilirim. Belki diğer şortu evde falan giyerim ama bunu dışarıda da çok rahat kullanabilirim. Bu böyle zaten son zamanlarda modadır ya, dantel işlemeler falan. Bunu da 15 TL'ye aldım bu şortu. Ve gittikçe iyileştiriyorum şu an durumu. Hazır mısınız? Bir vintage gömlekler aldım. Yani vintage derken görünüm olarak vintage görünümlü gömlekler aldım. O kadar güzeller ve o kadar ucuzlar ki inanamazsınız. Bir tanesini vlogta da giymiştim hatta. Şöyle bir gömlek aldım. Bu böyle salaş bir gömlek, beli normal biten bir gömlek. Şöyle çok güzel değil mi ya? Gerçekten o kadar güzel ki. Bu da yine 10-12 TL gibi bir şeydi. En fazla 15'tir. Çünkü total bir pazarlık yaptık. Her şeyin fiyatlarını bir indirdik. Öğrendik. Tayland benim hayatımda ilk defa pazarlık yaptığım yer. Asla beceremem pazarlık yapmayı. Çok utanırım, sıkılırım, böyle çekinirim. Beceremem yani, yapamam onu. Karşımdaki zaten anlar hani ben zaten cesaret edemem falan. Hani ne derse o okey, teşekkürler, hani bye bye. Hep böyledir benim alışverişlerim. Ama hayatımda ilk defa Tayland'da pazarlık yaptım. Orada pazarlık yapmayı öğrendim. Yine aynı yerden şöyle bir vintage gömlek daha aldım. Bu da çok güzel bir şey. Bunu da yine aynı fiyata aldım. Çok güzeller gerçekten. Sadece böyle kumaş olarak belki yazın biraz yakabilir ama hani yaz akşamları falan güzel olabilir diye düşünüyorum. Ben aslında 3 tane gömlek aldım. Şunu çok sevdim. Son sırada bu var en sevdiğim olarak. Aslında bir gömleğim daha vardı. O en beğendiğim gömleğimdi. Biraz daha uzun ve böyle mor ağırlıklı bir gömlekti ama çok sevdiğim biri onu çok beğendi ve ben de ona hediye ettim. O yüzden o gömleğim artık yok. Olsun, ona yakıştı zaten. Şaka yapmıyorum, eve geldim, bavulu açtım ve böyle üf deyip geri kapattım. Bavul kokuyordu. Gerçekten böyle Tayland kokuyordu. Keşke burada olsaydınız ve o kokuyu alsaydınız, nasıl bir yerde bir hafta geçirdiğimi anlardınız. Bunu Workshop diye bir mağazadan aldım. Bu mağaza daha böyle yine seri üretim yapıyorlar ama daha tasarım takılıyorlar diyeyim. Öyle bir yerden böyle hakim yaka, yarım kollu, hafif iç gösteren falan, böyle tam benim renklerim. Böyle bir şey aldım. Bunun için 50 ya da 55 TL verdim. Bence yine tasarım mantığına göre çok uygun fiyatlı kalıyor aslında. Buradan öyle bir şey aldım. Sonra son bir de tabii ki Free Shop alışverişim oldu.
Bunu Phuket'ten Bangkok'a dönerken Phuket Havaalanı'nda yaptım bu alışverişi. Çok enteresandır ki hani Phuket bir ada, daha küçük bir airport beklersiniz, daha küçük mağazalar, daha az markalar beklersiniz. Yani ben öyle bekliyordum en azından. Ama çok fazla çeşit vardı. Özellikle kozmetikte Bangkok Havaalanı'nda olmayan uzak doğu markaları çok fazlaydı. Onu çok beğendim gerçekten. Şimdi şunu bir açayım ben. Dünyanın en iyi kirpik kıvırıcısını aldım. Bu çok uzun zamandır aklımdaydı. Orada görünce hemen kaptım. Normalde kirpiklerimi kıvırmıyorum ben, biliyorsunuz. Çünkü zaten uzun ve kıvrık kirpiklerim var ama en son Fezi ile böyle makyaj üzerine biraz konuştuğumuz zaman bana şey demişti. Evet, kirpiklerin kıvrık ve çok güzeller ama asla yeteri kadar kıvrık olmayacaklar dedi. Yani her zaman bir kirpik kıvırıcısı kullanmak lazım diyor Fezi. Bu 625 bahtmış, yani 62,5 TL. Bunu aldım. Sonra tabii ki uzak doğuluların geliştirdiği ve piyasaya sürdüğü BB krem muhabbeti biliyorsunuz. Her şey önce onlardan çıkıyor. BB Cushion beyazlatıcı özellikli 50 SPF içeren bir fondöten aldım. Bunu çok merak ediyorum. Bu da 1275 baht, yani 127,5 TL'ydi. Bir de yine bir uzak doğu markası, telaffuz etmek için aksiyona girmeyeceğim tabii ki. Bu uyku sırasında, yani gece uyguladığınız, uyumadan önce yüzünüze uyguladığınız cildi onarmayı, beyazlatmayı, iyileştirmeyi, daha parlak hale getirmeyi vaat eden bir gece bakımı kremi. Bu da 990 baht, yani 99 TL'ye. Bunu aldım. En son Airport'tan da böyle bir alışverişim oldu. Başka bir şey kaldı mı? Sanıyorum kalmadı. Aslında bakmak istediğim çok daha fazla şey vardı orada. Ama o kadar da, nasıl söyleyeyim? O kadar da zengin değiller bence ürünlerde. Yani evet, milyonlarca ürün var ama pik yapmış, çok o kadar ünlenmiş ürünleri yok ya da Tayland'a göndermiyorlar. Çünkü zaten çoğunluğu Kore ürünleri aslında. Onun dışında bir de Kore'den bir kozmetik alışverişim oldu. Daha doğrusu Kore'den bir cilt bakımı alışverişim oldu. Online alışveriş yöntemiyle aldım. Alışverişimi yaptım. Korendi.com sitesini kullandım. Bunlar bir çiftmiş ve Kore'de yaşıyorlarmış. Kore'den alıp buraya gönderiyorlar. İşte eşi orada, biri burada falan gibi bir durum var sanıyorum ki. Çünkü burada bana Funda Hanım mı, Fulya Hanım mı, yanlış hatırlamayayım, birinden geldi. Yani Türk bir çiftler ve Kore'den böyle bir ticarete girişmişler. Korendi.com. Ürünlerim hiçbir şekilde takılmadı. Çok hızlı bir şekilde geldi. Tedarik süresi çok çabuk halloldu ve çok hızlı bir şekilde geldi. Hiç de hasar görmemişti ürünlerim. Neler aldım onlardan bahsedeyim birazcık. Kore cilt bakımı konusunda zaten dünyanın en iyisi demeyeyim. Hadi en iyilerinden biri diyeyim. Ama bence en iyisi. Özellikle karma yağlı ve akneli ciltler için çok çok güzel ürünleri, çok güzel markaları var. Şöyle önce yıkama jellerinden bahsedeyim. İki tane yıkama jeli aldım. İkisi de Cosrx markasının.
Bunlardan bir tanesi düşük pH'lı, gündüz daha rahat kullanılabilecek, yani gündüz özel hazırlanmış ama ben gece gündüz kullanıyorum, fark etmiyor. Jel temizleme jeli. Bir diğeri de salisilik asit içeren exfoliating temizleme jeli. Bunu henüz açmadım, kullanmadım. Şimdilik bunu kullanıyorum. İkisini dönüşümlü gitmek istemedim. Ayrı ayrı performanslarını değerlendirebilmek için. Bundan ama inanılmaz memnunum. Ürünlerin çoğunluğunda asit içeriği var. Ben zaten asitleri çok seviyorum. Sizlere de çok öneriyorum biliyorsunuz. Böyle iki tane yıkama jeli aldım. Sonra bir tane tonik aldım. Bu toniği kullanmaya başlamama rağmen neden hala kutusuyla saklıyorum, bir Şule klasiği. Alfa hidroksiasit ve beta hidroksiasit içeren bir tonik aldım. Bu böyle sprey formda bir tonik. Pamuğun üzerine sıkıyorsunuz ve yüzünüzü temizliyorsunuz. Hem sabah hem akşam kullanıyorum. Arkasından da güneş kremimi mutlaka uyguluyorum. Lütfen asit kullanıyorsanız güneş kremi kullanmaya çok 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 özen göstermelisiniz. Buna dikkat etmelisiniz. Bir tane de C serumu aldım. Bunun markası da Wishtrend. C serumu da çok güzel bir şey ya. Gündüzleri kullanıyorum ben genelde. Cildi aydınlatmada, sivilce izleri konusunda falan çok başarılı hakikaten C serumu. Böyle konsantre bir C serumu aldım ve şu çok meşhur formülasyon. Son zamanlarda bu tarz ürünler çok gelişmeye başladı. Birçok marka üretmeye başladı. Bu da Mizon'un akne solüsyonu aslında. İki fazlı bir ürün. Altta daha böyle kile benzer yumuşak bir yapısı var. Üstte bir solüsyonu var. Çalkalamıyorsunuz, karıştırmıyorsunuz bunu. Kulak çubuğunu böyle nazikçe içine sokup en alttaki şu kile değdiriyorsunuz. Sonra çekip sivilcenizin üzerine yerleştiriyorsunuz. Kuruyor orada. Sabaha kadar böyle bekliyorsunuz. Sabah yıkıyorsunuz ve işte yıkadıktan sonra bakıyorsunuz ki sivilceniz küçülmüş ya da işte şişse şişi inmiş, kızarıklığı hafiflemiş falan böyle. Hakikaten etkili de bir ürün. Birkaç kez kullandım. Bunu da çok beğendim. Son zamanlarda tanıştığım, yani bu formda bir ürünü denememiştim daha önce. Biliyordum ama denememiştim. Son zamanlarda tanıştığım en dahiyane fikirlerden bir tanesini göstereceğim şimdi sizlere. Akne patchleri. Çok mantıklı ve çok başarılı ürünler gerçekten. Bu da yine Cosrx'in ürünü. Şöyle göstereyim. Şöyle minik minik bantlar var içinde. Küçüklü büyüklü. Sivilceniz çıktığı zaman bunu alıyorsunuz. Üzerine yapıştırıyorsunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? Gözle görülür, bunu gözlemledim gerçekten. Böyle şuramda bir yerde bir sivilce çıkmak üzereydi Tayland'a giderken. Ve ben yola çıkmadan önce burama yapıştırdım. Hayatıma devam ettim. Tayland'a vardığım zaman, otele vardığım zaman duşa girmeden önce çıkaracaktım ve şeyi gördüm gerçekten. O gözeneğin içinden o sivilceyi, irini yukarı doğru topladığını ve böyle bir baloncuk halinde şiştiğini gördüm ve ben çektiğimde zaten toplamıştı onu, almıştı. Çok başarılı. Daha sonra denediğim zaman, başka bir sefer denediğim zamanda da şeyi denedim.
Daha kızarık bir sivilceydi ve onu hakikaten böyle kızarıklığını almış, daha böyle toz pembe bir hale gelmiş ve sönmüştü o şişkinlik. Çok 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 beğendim. Bunlar çok mantıklı ürünler. Hem çok hızlı geliyor hem ürünlerde hiçbir sıkıntı olmuyor. Gümrüğe takılmıyor. Fiyatları buradaki cilt bakım ürünleriyle, benim tercih ettiğim ürünlerle neredeyse aynı. Birçoğu daha bile uygun fiyatlı. O yüzden ben muhtemelen bundan sonra Kore'den takılıyor olacağım. Benim kendim aldıklarım bu kadardı. Sizler için de şöyle bir paket hazırladım. Kendim aldıklarım arasından en beğendiklerim ya da kullanmasam bile beni en çok heyecanlandıran şeylerden birer tane de sizlere ekledim. Böylece bildiklerimi zaten sizle paylaşmış oluyorum. Bilerek kullanırsınız. Bilmediklerim için de birlikte deneyimlemiş oluruz. Bence çok eğlenceli olur. Bir tane şöyle Simple'ın temizleme mendillerinden aldım size de. Oranın son zamanlarda en çok satan allıklarından bir tanesi bu. Kendime almışken size de bir tane almak istedim. Çay aldım tabii ki. Bu neydi? Bael Tea. Bael meyvesinden yaptıkları çaydan size de bir tane aldım. Kendime aldığım o tekli kağıt maskelerden size de aldım birer tane. Sonrasında tabii ki o akne jeli. Ondan size almazsam olmazdı bu çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Bundan da bir tane aldım. Sonra şu kolajen maskesinden, kolajen göz maskesinden de bir tane ekledim paketime. Ha, bundan bahsetmedim az önce. Evet, benimki nerede şu an bilmiyorum ama bunu açmayayım, size göstermeyeyim. Bu çok güzel böyle bir şampanya tonu ve bence bir aydınlatıcı bu. Cute Press markasının, evet, aydınlatıcıymış. Far da olabilir diye düşünmüştüm. Ben aydınlatıcı niyetiyle aldım. Cute Press markasının bir aydınlatıcısı, şampanya tonlarında inanılmaz pigmentli, inanılmaz güzel ışıldayan bir aydınlatıcıydı. Size de kendime de bir tane aldım. Kullanır mısınız, sever misiniz bilmiyorum ama bu diş beyazlatıcılardan bir tane de sizin paketinize ekledim. Yağ kontrol mendilleri bir tane. Tabii ki Tiger Balm. Oraya kadar gidip size almazsam asla olmazdı. Bir tane Tiger Balm. Maskaradan size de aldım. Bu son zamanlarda bayağı oranın yok satan maskaralarından bir tanesiymiş. Hiç kullanmadım, bilmiyorum. Şuradan çizimden fırçası hoş görünüyor ama ürünü açmadım, denemedim. Bundan da bir tane size aldım. Sonra bundan bir tane size ekliyorum. Ve bir tane de yine Pond's markasının. Pond's bu arada orada cilt bakımında çok sevilen bir markaymış. Pond's markasının beyazlatıcı özellikli 18 SPF içeren günlük nemlendirici kremini aldım. Ben çok keyifle hazırladım bu paketi. Umarım sizi heyecanlandırmıştır böyle bir paket. Aranızdan şanslı birine gidecek ve bunu kazanmak için işte yapmanız gerekenler ya da tarih bilgileri gibi detaylar aşağıda yazıyor olacak. Oradaki linkten hem bilgilere ulaşabilir hem de katılım sağlayabilirsiniz. Benim Tayland ve Kore alışverişim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çekilişe katılmayı da lütfen unutmayın. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.